Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ali Yahya. Bugün sizlerle birlikte Unutmayı Güldüm dedirten videoların ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Daha fazla böyle komik videodan gelmesini istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Gelin şimdi lafı uzatmadan videomuza geçelim. İlk videomuzda başlayalım.
Şimdi Macaristan'dayız şu anda. Bak Macar bayrağı. Bak Macar kızı. Ondan sonra bak Avrupa Birliği. Bak herkes bekliyor. Bak kimse yola atlamıyor ondan sonra. Bak otobüsler böyle Macaristan'da. Boyu böyle otobüslerin. Tek tekerlek. Fakir ya. Tek tekerlek. Gaza basıyor. Arka taraf oluyor. Frene bir koyuyor. Ön taraf amacını böyle oluyor.
Evet, kesinlikle fakirlikten kaynaklı bu. Kesinlikle fakirlikten kaynaklı ama.
Sor kadınlara nasıl diyeyim, ideal erkek nedir sizin için? Duygusal olsun, romantik olsun. Niye? Olsun ki anasını bileyim. Sor kadın.
Evet, doğru bir tespit fakat bu videolar neden bu kadar küfürlü?
Seni ikiz kardeşin Halil'le çok karıştırıyorlar mı?
Ben zaten Halil.
Seni
<laughs> Bunun canlı yayında olduğunu düşünsenize. Seni ikiz kardeşin Halil'le çok karıştırıyorlar mı? Ben zaten Halil. Kanka ben çok çirkinim ya. Aa, bu kızlar vs erkekler. Önce bir tatlım, sen çok güzelsin. Aga ben çok çirkinim ya. Harbi oğlum ben senin tipini. <laughs> Onda on tespit ya. Ama arkadaşlar şimdi buradan bir kamu spotu girelim. Arkadaşlar lütfen insanları dış görünüşüne göre yargılamayın. Önemli olan iç güzelliktir.
I mean, where the fuck should I really even start?
Diğer öğrenciler cevap 81. Hayır 82. Eksi 276 olanlar. <laughs> Adamın tipi çok iyi değil miydi ya?
I mean, where?
Abi bir dakika, bunu biliyorum, çok iyi bu. Abi çok iyi ya gerçekten. Yani en azından saçma sapan videolardan iyidir.
Muhtarlık olarak köyümüze 200 kilo kolonya aldık. Elinizi yüzünüzü silip durun. Fazla koklamayın, kafa yapar, bir de sizle uğraşmayın sonra.
<laughs> Oğlum çok iyi lan muhtar. Muhtar bizim köye de gelsene.
Oha, orospu çocuğuna bak.
Olsun olsun, tebrik ederim, hiç sorun yok. Çok güzel bir son vuruştu.
Kill çalınınca.
Takdir ettim. Hiç problem değil. Sonuçta bu kili takımımıza kazandırdın ve bu bir takım oyunu. Lan puşt! Ne çalıyorsun lan kilime? KSC! KSC anasını satayım arkadaşlar, reportlayın KSC. Anana ulti attım lan, ultim boşa gitti. Olsun olsun, tebrik.
<laughs> Böyle toksik insanlardan bıktık artık.
Kalaşnikov, AK-47, AK-47, Sovyet yapımı bir 7.62 mm piyade tüfeği. Keleş! Terörist!
<laughs> İlk başlamalara göre çok doğru bir tespit.
Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat şeref! Ban geliyor arkadaşlar, ban çık çık ban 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 çık.
Yine.
Opel motoru çalıştır.
Depoda gaz mı var koyduğumun fakiri?
Aa, Tolga Çevik.
Buyurun. İyi günler. İyi günler. Nasılsınız? Hamdolsun, size ne var ne yok? Arabada hayvan taşınmayacağını bilmiyor musunuz? Yok, yönetmen gelmedi.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Ha ha ha, ki ki ki, dost var mı hakiki? Herkes diyor kanki, çok lazım sanki.
Oha, ne diyor?
Buradan Çin'e ne söylemek istersin genç adam? İp bana koyup.
Güzel edit. Ellerini sıkabildiğin kadar sıkmanı isterim. Elimin ortasına bak ve sesimden başka bir şeye odaklanma. Şimdi 3'e kadar sayacağım ve uyuyacaksın. Aslında gerçekten uyumayacaksın. Derin bir transa geçeceksin. 2, 1. <laughs> Bu ne?
Baba ne yapıyorsun? Televizyon izliyorum.
Arabayı alabilir miyim?
Arabayı satmıyorum baba.
Satın almayacağım zaten baba, kullanıp geri Çalacağım zaten bu gidişle arabayı.
Alamazsın zaten, pahalı.
Baba ne oluyor burada?
Abin arabayı istiyormuş.
Baba artık sen de ver artık adama ya.
Yok araba falan. Zaten yeni aldım.
Ya ehliyetim var benim.
Arabayı kaldırabiliyor musun lan sen daha?
Arabayı kaldırıyorum da arabayı bana vermemeni kaldıramıyorum baba. Ehliyetim var diyorum.
Ehliyetli olunca kaza yapılmıyor mu?
Yapılmıyor tabii.
Ehliyetsiz biri gelip sana çarparsa sen kaza yapmış olmuyor musun salak herif?
Doğru. Öldün çık.
Sen ne istiyorsun lan?
Harçlık isteyecektim de.
Ulan daha geçen hafta verdim. Ne zaman bitti?
Geçen hafta bitti.
Bir haftadır nasıl gidip geliyorsun okula?
Arabayla.
Ya çarpsaydın arabayı?
Çarptım diyorum ya zaten baba.
Ya kaza yapsaydın diyorum.
Sen hiçbir kaza yapmadın ya.
Oğlum yaptım, sen oldun işte.
Öldün çık.
Polise arabamı çaldığını söyleyeceğim şimdi, sen gör.
Ulan çaldım, aldığın yeri geri soktum. Polis ne anlayacak?
Ben seni şimdi çıktığın yere geri soksam annen anlamayacak mı?
Anlar herhalde. Çıktığım halde şimdiki halim aynı mı sonuçta?
Arabanın hali eskisinden farklı mı da? Kaza mı yaptın lan?
Nereye gitti lan bu? Herif senden korkusuna ışınlandı baba.
Buna bir daha araba yok.
Herif ışınlanıyor a**ına koyayım. Ne yapsın arabayı?
<laughs> Koptum, çok iyi ya. Tam kafa karıştırmalık ve güzel mizah. Evet, bugün de bir Murat Sakoğlu aynı.
Buyurun. Beyefendi, hastanın durumunu soracaksanız çık dışarı. Çık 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 lan! Bu nedir ya? Adam arabayla 8 takla atıp sileceği içine alarak fırlamış. Gelmişsiniz burada durumu ciddi mi? Durumu komik. Oturduk geçiyoruz. Gözünüzü seveyim biraz uzaklaşın ya. Tek bildiğiniz doktorlar çıkar kazanır. Peki yaşadıklarımız? Şu acil kapısından çişim geldi diye giren var. Her şeyi anlarım da. O hasta yakınlarının periyodik ekspertizi geliyor ya buraya. Daha düne kadar hiçbir şey yoktu ya. Araba bugün çarptı lan. Beklentin ne? Alıştıra alıştıra mı çarpsın araç? Vallahi çınar gibi adamdı ya. Kedi nameli koydum. Seni o çınarın gölgesinde inşallah 3 aylık ömrün kalır da bana gelirsin. 4 ay sonrasında randevuyu çakarım, geberir gidersin. Hemşire, hemşire. Teyzeye iletin, hemşire diye bağırırsa gelirler. Onu da ürolojiden çıkartın, arkeoloji ilgilensin.
Doğru, sağlık çalışanlarımız, gerçekten onlardan Allah razı olsun. Hepsine bütün millet olarak teşekkür ediyorum. Bir postumuz var. Neden erkekler bizden önce ölüyor? Ölüyor. Ölüyor. Bilmem ki erkekler önce kadınları ve çocukları kurtarır. Bu çok doğru bir tespit. Yani yorum yapmayacağım. Yorumlarınızı yorumda yorum olarak belirtebilirsiniz. Bu ne?
Denize gidiyorum ben, geleceğim mi? Yüzmeye mi gidiyorum? Yok köpek balığı falan
Efendim, ateşi bulan ilk kişi sizsiniz. Yakacağınız şey ne olurdu? Mangal.
<laughs> Beni de al. Beraber yakalım.
Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne
<laughs> Ya ne yaptı bu adam size, ne yaptı?
Ya ne?
Şu adamı bir dinleyin ya. Ben sinirlendim bak şimdi.
Yeah, nigga, I'm still fucking with you.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Yandaki adam şey yazmış. Denedim şu an sanayideyim yazmış.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Arabanın içine ettin.
Motor arıza, ışığı yanıyor. Partikül filtresi tıkanmış. Ben de rejenerasyon işlemi yapıyorum. Ne yapayım?
O ne lan?
Niye çatsın kaşların?
Bu şey gibi oldu. Öğretmen şey tahtada işte 2 artı 2'yi çözer. Bize soru olarak çarpma işlemini verir. Eve giderken çarpma bölme verir. Sınavda çıkan karekök falan. Bunu niye söyledim hiçbir fikrim yok. Yani bu bilgiyi ne yaparsanız yapın.
<laughs> Bu ne oğlum? Ülkenin kedisi bile manyak yazmış. Ah. Çok doğru ama ya. Ülkeye gelen kediler deliriyor. Bu ne? Oo, GTA 5. Ne yapacaksın? Ha, tren. Oha. Aa. <laughs> Dayı bir şey soracağım. Hadi oradan geliyor da sen niye şeyi çaydanlığı fırlatıyorsun ya? Oğlum yapma be. Evet, bir beyinsizlik de aferin, mükemmel. Mükemmel. Ülke olarak çok fişek bir haldeyiz yani gördüğünüz gibi.
Bebeğim sesim geliyor mu?
Hayır, gelmiyor.
Nasıl gelmiyor ya?
Gelmiyor çiçek.
O zaman çık gel yapayım. Beni şurada korusana.
Neredesin? Bekle.
Gel buradayım.
Tamam, sen çık gir yap.
Tamam, koru beni.
Tamam, çık gir yap hadi.
Bakalım. Bir tane siyahi abimiz var. Oğlum. <laughs> İnsan istemeden gülüyor ya. Çok iyi değil mi? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu aralar bayağı bir aksilik oldu ve video çekemedim. O yüzden videoyu izleyip sonuna kadar izleyip like atıp yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.